Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynuyoruz arkadaşlar. En son e, Knuckles al, Knuckles almıştım. Size gösterdim, bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Max level'deyiz. E, Rabbit atalım bence. E, Rabbit attığımızda biliyorsunuz daha daha iyi kasıyoruz. Ulan bu galiba Rabbit atmamış arkadaşlar. Biz artık yarışlarda gi- giremeyiz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Rabbit attığınızda karakterleriniz gitmiyor. Bu harika bir şey. Hiç uğraşmıyorsunuz. Benim hala gösterdiğim gibi Sonic, Tails, Knuckles, Rider Sonic. Sonic seçelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Daha hızlı kasıyoruz. Bunlar daha fazla. Oo, bunlar daha fazla kastırıyor bize. Olmuyor. Arkadaşlar ben bunu yirmi beş e, ben bir tane Rabbit yapmadığımda veya bir tane levelde yirmi beş levelde başardım. Oha, yok artık. yirmi üçteyim daha. Arkadaşlar şöyle gelelim. Hızlanalım. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Bakalım Rabbit'imize. yüz yirmi beş levelde. Arkadaşlar yüz yirmi beş levelde üç, dördüncü Rabbit'imizi atabilece-, atabileceğimiz kadar level atlamış olacağız. Şöyle. Koş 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 koş.
Arkadaşlar şimdiden otuz levele geldik. Gördüğünüz gibi Rebirth yaptığınızda ne kadar hızlı olduğunuzu görüyorsunuz. Bu kadar. Ano. Önümüzden Knuckles geçti. Tabii bizde var. Hay! Uf! Arkadaşlar. <clears throat> Taktik buldum arkadaşlar. Şimdi buradan geçebiliyoruz. Böyle. Hıyya. Arkadaşlar size part altıda söylemiştim. Ben bu, bu Sonic gibi hızlı olmaya çalışıyoruz. Part, part altı yedi gibi şeyleri ben e, part on onda e, bitireceğim arkadaşlar. Sonra da başka bir oyundan devam ediyoruz. Ama Roblox'tan değil arkadaşlar. Bu Roblox'ta. Böyle bunları geçiyoruz arkadaşlar. Dünyanın en kolay şeyleri. Dünyanın en kolay şeyi yürümektir arkadaşlar. Ve konuşmaktır. Ama bunu bebekler yapamıyor. Ay şimdi bilgi verdim ya. İstemiyordum arkadaşlar. Ay, ayıp etmeyeyim şimdi. Affedersiniz. Ve bakalım. Gelemiyoruz. Arkadaşlar buradan böyle. Şimdi buradan hızlana hızlana oradan atlayacağız arkadaşlar. Bir, iki, üç. Ana. Yay! Arkadaşlar geçebildik. Yeah. Buradan böyle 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 böyle. Arkadaşlar. Biz girebiliriz. Lot Valley mi? Evet.
Arkadaşlar. Hayır. Önce bir hızımızı geliş hızımıza bakalım. Ulan yapma ya. Knuckles bizi geçti. Washington. Yeah. Yeah. Yok yeah değil. Bir de tam da Not, Not Valley'e geçiyorduk arkadaşlar. Bu yarış bizi durdurdu. Bıçış. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Bunları toplayıp Amy'yi kurtaracağız. Bizim beş bin otuz bir tane var. Bunu nasıl alacağız? Daha bunlar var. Arkadaşlar. Knuckles seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Biliyorum saçmalık olacak ama benim iki tane bir numara karakterim var. Bunlardan bunlardan e, iki tane iki tane biri de Knuckles ve Sonic. Knuckles'ı güçlü olduğu için seviyorum. Hatta o kadar o kadar güçlü ki Kaos, ana zümrüt gibi şeyleri topladığında bayağı bir güçlü olabilir arkadaşlar. Hatta ana yanlış yola gidiyoruz. I-ı. Gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bu yarışlar, bu yarışlar bizi durduruyor. Dünya ikiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, önce şunları bir toplayalım arkadaşlar. Amy'yi kurtarmak için. Biz Emerald arkadaşlar biz Emerald ile hala gelebiliyoruz. Neden? Çünkü bizim üç üç rabbitimiz var. O iki rabbit de açılıyor. Ben de bir sanmıştım arkadaşlar, ikiymiş. Yani ben çok şaşırdım. Hızlı olmanın kötü yanları. Dürürürüt. Arkadaşlar şuradan hızımızı düş düşürelim. Takımlar. Burayı yetmiş yapalım arkadaşlar. Dur. Bu E ya. üç. Bura.
Tamam. Hazırız. Ana. Arkadaşlar yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ana orada yanlışlıkla geçtim. Oy. Arkadaşlar az kalmıştı. Ana. Şimdi arkadaşlar biraz geriye gidiyoruz. Düşmemeye çalışıyoruz. Ay, oy arkadaşlar gördünüz mü? Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bir şey yapmayacağım. Hemen Emerald Hill'e gideceğim. Snow Valley'e gideceğiz arkadaşlar. Tabii yerini bilmiyorum. Hoppala. Arkadaşlar burayı hatırlıyorum. Biz oraya gitmeye çalışıyorduk. Hiç yapamıyorduk. Buradan orayı zor atlanır. Şu tahta yere. Ay, yapma ya. Yapma ya. Arkadaşlar çok kaybediyoruz. Ya arkadaşlar yapmayalım. Zaten bugün on dakika video çeke, çekecektim, on bir oldu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sağlık olsun. Sağlık olsun derken yani yaptığımı, yaptığımızı değer. Hemen gidelim. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geri gidiyoruz. Hiçbir şey anlamadım. Heh, başardık.
Arkadaşlar on iki oldu. Hemen bunun yüklenmesini bekleyelim. Of, hemen, hemen uğraşmak yerine ay reset çekelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.